Hadi top oynayacak mıyız, oynamayacak mıyız? Anne ya.
<laughs> Gel sana göstereyim tatlım. Bak iyi izle. Soldaki sağdaki sonra düğüm yapıyorsun ve çekiyorsun.
Çocuğunuza gösterdiğiniz sevgi ve ilgi onun gencecik hayatının en büyük ödülüdür.
Şimdi de ötekini yapalım. Evet.
Tabii sizin hayatınızın da. Bu yüzden onlara en iyisini, yeni sanayı verirsiniz.
Al bakalım şampiyona enerji. Ne unuttun? Hı?
Teşekkürler anneciğim.
<laughs>
Yeni Sana, değerini anneler bilir.
Ben çocuk doktoruyum. Sağlıklı temizliğin önemli olduğunu biliyorum. Evimde de çamaşırlarımın temiz ve güvenli olmasını istiyorum.
Lekesiz ve güvenli temizlik için oksijenli su sistemli Domex kullanın.
Hijyen ve güvenli temizliğe önem veriyorum.
Domex'le çamaşırlarınızda lekesiz, güvenli temizlik.
Spor gazetesi transfer dosyasını açtı.
Siz de Spor Gazetesi'ni açın, transfer haberlerini
tüm ayrıntılarıyla, tüm ayrıntılarıyla, tüm ayrıntılarıyla spordan alın.
Spor, taraftarın sesi Delikanlı Spor Gazetesi. Sadece 5000 lira.
Bu çocuğun yediği dondurma vitaminler, protein ve kalsiyum içeriyor. Çünkü saf süt, kakao ve fındık gibi doğal ve yararlı besinlerden üretildi. Dondurmayı her çocuk severek yer. Güvenilir koşullarda üretilmiş bir dondurma, sizin de onları beslemenizin sağlıklı bir yoludur. Bu bilgiler Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümünün katkılarıyla derlenmiştir.
Türk lirasına yüksek faiz iktisattan gelir. 7 gün ihbarlı mevduatınıza %115, 1 ay vadeli mevduatınıza %130, 3 ay vadeli mevduatınıza %137 faizle İktisat Bankası birikimlerinizin karşılığını verir.
Hafta sonu benimle olur musunuz? Bu sayfa çok önemli. Yıllardır ne skandallar geldi geçti. İkinci, üçüncü sayfalarda yeni dedikodular. Dörtte çevirme var. Bizim paparazi yakalar. 5, 6, 7 sahne ışıkları. 8 tıp dünyası. Gazete arası tam 4 sayfa. Hafta sonu ekstrası. Bundan sonrası cemiyet hayatı, kalp sızısı, müzik magazin, fısıltı. Hafta sonu bir harika. Kaçırmayın.
Merhabalar dostlar.
Merhaba.
Size bir uyarımız olacak.
Zeki Alasya Metin Akpınar'ın Güldüğü Fıkralar kitabını sakın ha okumayın.
Sakın okumayın çünkü gülmekten ölebilirsiniz.
Örnek mi istiyorsunuz? Karadenizli bir vatandaş eğitime gönderdiği oğluna sormuş. Oğlum okulda durumun nasıl? Çocuğun cevabı, çok iyidir babacığım, sobanın yanına oturuyorum.
<laughs>
Demedim mi? Gitti.
Zeki Alasya Metin Akpınar'ın en çok güldüğü fıkralar kitabı yarın sabahla herkese bedava.
Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.
Boyaların renkleri zamanla solar, canlılığını kaybeder. Bu sorun boyalı saçlar için de geçerlidir. Ama artık boyalı saçlar solmuyor, renkleri açılmıyor. Rengi solmayan parlak saçlar için Elidor renk koruyucu şampuan ve saç kremi.
Her eve lazım.
Tüm Arçelikler ön ödemeli çok seçenekli taksitlerle. Harekete geçin. Arçelik.
Artık 75 değil, 80, 90, 100. Banyoda 100, lavaboda 100. Duru artık tam 100 gram, üstelik aynı fiyata.
Duru sabun, duru sabun, çok sabun.
Çok sabun, çok.
Her eve lazım.
Hürriyet'ten tüm okurlara hoş bir sürpriz daha. İkizler Burcu kitabı. Yarın Hürriyet'te bedava.
İkizler Burcu'nun tüm özellikleri. İkizler kadını ve ikizler erkeği nelerden hoşlanır, nasıl fethedilir? Yükselen burç tablosu. İkizler Burcu için ideal armağanlar. Bu kitapta ikizler insanı hakkında bilmeniz gereken her şey var.
Unutmayın, 32 sayfalık İkizler Burcu kitabınız yarın Hürriyet'te bedava. Yarın Hürriyet, her gün Hürriyet.
Uçuyorum bir yaz rüyasına, aşk duygusu sardı yine. Cornetto kalplerde, kalplerdeki kaymak geri geldi yaz yine.
Kalplerdeki kaymak.
Gerçeklerin Er Meydanı Arena ikinci yılını da izlenme rekortmeni olarak bitiriyor. Arena'nın Eylül'e kadar sürecek veda programındaki çarpıcı araştırmalar yine Türkiye'yi sarsacak. Bu dönemin son arenasındaki siyasi skandallarla yolsuzluk haberleri izleyenlere pes dedirtecek. Ayrıca insani konular, ülkemizden kara mizah örnekleri, garip ama gerçek türünden toplumsal çelişkilerin tümü arenada. Hiçbir televizyon ekibinin ele almaya cesaret edemediği konularla dopdolu arena, Perşembe akşamı saat 22'de Show TV'de. Sakın kaçırmayın.
Bizi izlemenizde yarar var efendim.
Abi, arka reklamını gördün mü? Hani kısacık.
Evet. Arko her eve lazım diyorlar.
Yo, yanılıyorsun abi. Arko demiyorlar. Bak dikkat et, arka sesi yok.
Yeni bir yaşama taşının. Emlak Bankası'nın yüz binlerce aileye sunduğu o mutlu yaşamı yakalayın. Şimdi sıra sizde. Modern, sağlıklı ve çağdaş bir çevrede, eksiksiz altyapısıyla her şeyi düşünülmüş konforlu evlerde. Emlak Bankası konutlarında siz de yerinizi alın. İster taksitle uzun vadede alın, ister peşin alın, %16'ya kadar indirimle alın. Kendinize yeni bir yaşam armağan edin. Emlak Bankası, daha uygar bir yaşam için.
Hürriyet, Büyük Gazete.
Show TV Haber, Ankara'dan canlı bağlantılarla 1 Haziran'dan itibaren saat 20'de.